Arkadaşlar merhaba. Dünyayı saran Bitcoin çılgınlığına biz de dahil olalım istedik. Sadece internetten, mobil uygulamalardan değil, gördüğünüz gibi artık Bitcoin ATM'leri de var. Bu tür ATM'ler Türkiye'nin dört bir yanında kurulmaya başlandı. Ben de hemen sizin için kameramı elime aldım ve Bitcoin ATM'sinden nasıl para yatırılır, nasıl çekilir ve hesabımıza nasıl aktarılır bunu anlatacağım size. Siz de hazırsanız videomuz başlıyor. Arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz telefonla şimdi Bitcoin ATM'sinden nasıl para yatırılır onu hep birlikte izleyeceğiz. Ama öncesinde ATM'yi bir yakından tanıyalım. Yaklaşır mısın Bünyamin'cim? Burada QR kod okuyucumuz var. Telefonla işlemimizi burada yapacağız. Para alıcısı burada. Parayı buradan vereceğiz. Bunun dışında Bitcoin'in güncel fiyatları burada yansıyor. Bugün tam 9 Nisan 2021. Bugün itibariyle Bitcoin'in fiyatı 471 bin lira arkadaşlar. Burada ayrıca Ethereum da alınabiliyormuş. Ethereum'un fiyatı da bugün 16.948 lira. TRX herkesin yakından bildiği ve çok rağbet gören bir kripto para. Bir de BEAM diye bir tane kripto para var. Bunu ilk defa duyuyorum. Ama biz Bitcoin ya da Ethereum ikisinden birisini tercih edeceğiz ve alım işlemimizi yapacağız. Ekran bu kadar basit. Şimdi siz de hazırsanız işlemi nasıl yapacağız hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi Bitcoin yatırma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Önce telefonumuzu elimize alıyoruz. Telefonumuzu açıyoruz. Açtık. Binance hesabımıza giriyoruz. Herkeste Binance hesap olmayabilir. BTCTURK var, Paribu var, Bitexen var, birçok para borsası var. Ama en çok bilineni Binance olduğu için bu yüzden Binance üzerinden işlem yapacağız. Binance'imize girdik. Cüzdanımıza geliyoruz. Para yatırma işlemine tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada BTC'yi seçiyoruz. Ve QR kod gelmiş oldu. Şimdi QR kodumuzu açtıktan sonra paramızı da hazır ediyoruz o sırada arkadaşlar. Biz 20 liralık Bitcoin alacağız size göstermek için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi param ve QR kodum hazır. Şimdi Bitcoin ATM'sinden Bitcoin'imizi alacağız. Önce satın al butonuna geliyoruz. Tıkladım. Benden QR kodumu okutmamı istiyor. QR kodumu okutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi adres geçerli diyor. Şimdi para yatırma işlemini yapmam lazım.
10 liram gitti şu an. Gördüğünüz gibi 10 lira eklendi. Ben şu an ekstra bir 10 lira daha ekleyeceğim. Yaklaşır mısın Bünyamin'ciğim? Gördüğünüz gibi 20 lira girmiş oldu. BTC üstteki adrese gönder diyorum. Tıkladım. Havale yap diyorum. Tekrar tıkladım. Havale yap diyorum. Şu an bekliyoruz. Gönderilmedi. Fişi sakla veya servis sağlayıcı ile iletişime geç.
Uh-oh.
Fiş nerede abi? <laughs> Param gitti. Neredesin oğlum? Arkadaşlar ben de bir Bitcoin yatırımcısı olarak ilk defa bir ATM'den Bitcoin yatırmaya çalıştım. Ama başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten. 20 liramızı yuttu bu koca makine. <laughs> Normalde gördüğüm kadarıyla izlediğim videolardan yatırma işlemi çok basit şekilde gerçekleşiyor. Normalde buradan bize yatırdığımıza dair fiş de vermesi gerekiyor. Ama vermedi. Buradan firma sahibine sesleniyorum. 20 liralık Bitcoin'imi bana gönder. <laughs> Bak 20 liram gitti ona göre.
Yorumlar bölümünden ulaşabilir.
İsteyen bana YouTube sayfamdan benimle iletişime geçebilir. Firmanın adı burada. Shitcoins. Ben de o firmayla iletişime geçeceğim ve 20 liramın peşine düşeceğim arkadaşlar. Kimseye para bırakmayacağım kesinlikle. Bu tür ATM'ler birçok AVM'de var Türkiye'de. Biz şu an İstanbul Güngören'deki Kale Center AVM'deki Bitcoin ATM'sini denedik. Siz de isterseniz bulunduğunuz şehirdeki AVM'lere uğrayabilir ya da firmanın web sitesine girip nerede, hangi noktada Bitcoin ATM'si var bakabilirsiniz. Bence bunlara hiç gerek yok. Telefon uygulamanızdan kolayca Bitcoin alıp satabilirsiniz. Bunlar biraz daha reklam amaçlı, insanların dikkatini çekmesi için yapılmış. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni izlemeye devam edin. İzledikçe de Bitcoin kazanın arkadaşlar. Hoşça kalın.